Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Muhterem Müslümanlar, muhterem kardeşlerim, bir meseleyi dile getirmek istiyorum. Bölgemiz, yaşadığımız bölge, turizm bölgesi olması hasebiyle birçok tatilci ağırlıyor. İnsanlar tatillerini yapmaya geliyorlar. Fakat her yıl gördüğümüz bir durum var ki, tatilciler çoğaldığı zaman ezan sesinden şikayet edilme oranı da çoğalıyor. Bakın buna defalarca şahit olmuşuzdur. Buradaki hocalarımız da şahit oluyorlar. Özellikle cami etrafında ezan sesi duymak istemeyenler, ezandan rahatsız olanlar, camiden rahatsız olanlar, bunların adedinde bir artma oluyor. Ne hikmetse. Ve sürekli bunlar bir güruh var. Ezandan şikayet ediyorlar. Ezan sesinden şikayet ediyorlar. Ama şöyle bir durum var. Şimdi ezanı bir insan düzgün okumaz, şikayet edilir. Hoparlörde bir arıza vardır, gürültü çıkarır, şikayet edilir. Veya başka bir aksilik olur. Bundan dolayı hani ezan daha güzel okunsun şeklinde bir talepte bulunabilir. Bu normal. Fakat anormal olan şu: ezan çok güzel okunmasına rağmen, ezanın sesi sedası çok güzel olmasına rağmen, ezandan dolayı birçok insan ezan sesi duymaktan dolayı hatta teşekkür etmesine rağmen, buralara birçok yurt dışından insanlar da geliyor. E, tabi haliyle ezan sesine hasretler. Ezan sesi duydukları için teşekkür ediyorlar. Yani camimizden, camilerimizden ezan sesinin duyulmasından dolayı son derece mutlular. Hatta bazı insanlarımız da özellikle denk geliyoruz. E, sabah ezanlarından, e, yatsı ezanlarından o kadar çok hoşlandıklarını söylüyorlar ki adeta mest olduklarını söylüyorlar. Böyle insanlarımız da var. Fakat bir güruh var. Yani camiden rahatsız, ezandan rahatsız, hacıdan rahatsız, hocadan rahatsız, her şeyden rahatsız.
Bu tipler, bu insanlar özellikle yazın daha da çok çok çoğalıyorlar. Yani bunların derdi nedir, amacı nedir? Tabii bunları bilemiyoruz ama burası bir İslam toprağı. Türkiye İslam beldesi. Yani hala bunu öğrenemeyecek mi bu insanlar? Müslümanlara hitap eden ezanın bir çağrı olduğunu, davet olduğunu, bu çağrıdan rahatsız olmamaları gerektiğini bu güruh ne zaman anlayacak? Ne yapmaya çalışıyor bu güruh? Biz bunu bir türlü çözemedik, anlayamadık. Yani neyin amaçlıyorlar, neyin peşindeler? Nasıl bir hayat tarzı istiyorlar? Nasıl bir insanlık istiyorlar? Nasıl bir inanış istiyorlar? Nasıl bir Müslümanlık istiyorlar? Nasıl bir din istiyorlar? Nasıl bir inanış içerisinde olmak istiyorlar? Bunları kavramış değiliz. Fakat bunların yorumumuza göre, yorumlarımıza göre bunların çok iyi niyetli olmadıkları kanaatindeyiz. Yani bu tip insanlar gerçekten iyi niyetli değiller. Çok farklı düşünceler içerisindeler, inançlar içerisindeler ama bunlar bir savunmaya geçtikleri zaman da biz de Müslümanız diyerek başlıyorlar. Ezana karşı değiliz, değiliz diyerek başlıyorlar. Yani hep böyle olumlu tavırlar, olumlu kelimeler konuşarak yani bir de böyle kendilerini tamamen zeytinyağı gibi suyun yüzüne çıkarma peşindeler. Bunlar yanlış aziz kardeşler. Bakın, ezandan rahatsız olmak yanlış. Hata, saygı duyamıyorlar. Ezan davettir, çağrıdır. Ezan bir semboldür. Çok manalar ifade eder. Ama dünyada manasız yaşayan, boş yaşayan insanlar elbette ki bu çağrıdan rahatsız olurlar. İnançlarında sıkıntı olan insanlar bu çağrıdan rahatsız olurlar. Gerçekten kalplerinde çok büyük hastalık bulunanlar bu çağrıdan, bu davetten rahatsız olurlar. Bu rahatsızlıkların da ister istemez öyle veya böyle dile getirmek zorundadırlar. Çünkü başka türlü rahat edemezler. Maalesef burası İslam toprakları. Ezana da alışmaları gerekiyor. Namaza da alışmaları gerekiyor. Müslümanlara da alışmaları gerekiyor. Müslüman evlatlarının okumalarına da alışmaları gerekiyor. Dine, imana meyleden, dine, imana yönelen kim varsa hepsine saygı duyurmak zorundalar.
Bunu bilmek zorundalar. Yoksa bunlar böyle bomboş bir hayatın, bomboş bir amacın, bomboş bir yolun sonunda kaybedenlerden olacaklar. Bu tabutlara bakın, her gün insanlar giriyor, kefenler biçiliyor. Güçsüz, suskun götürülüyor, toprağa defnediliyor. Yani bu güruh, Allah hidayet versin, bir an önce kendini toparlamalıdır. Ezana saygı duymalıdır, namaza saygı duymalıdır, hacıya hocaya saygı duymalıdır, İslam dinine saygı duymalıdır, Allah'a, dine, imana, kitaba, peygambere son derece saygı duymalıdır. Amel edemiyorsa bile, amel etmiyorsa bile bunu yapanlara karşı saygıda kusur etmemelidir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.